Ne söyleyebilirim Afrika ile alakalı? Bence gülmek en çok bu kıtanın insanlarına yakışıyor. Çünkü çok güler yüzlü oluyorlar. Bir seyahat eden birisi olarak da beyaz tenliyseniz arkadaşlar, insanlar da ister istemez size böyle
Nesi 25. Arkadaşlar şimdi Uğur Bey uğurlayacağız. Malum gitme zamanı geldi. Não tem gelata. Sen istemiyor musun orada? O diğer şişede.
İkisi fark etmez.
Fark etmiyor. Okey, tudo bem. Tá bem geladinha, né? İşte şimdi kola alıyoruz burada. Otobüs durağında bekliyoruz. Çünkü Uğur şey gidecek yani.
Inhambane.
Inhambane.
Peki o otobüs kendi burada duracak mı?
Duracak, duracak. Bayağı duruyor. Zaten beyefendi ilgileniyor. Söyledim, biliyor yani biz oraya gideceğimizi.
Tamam.
O yüzden böyle bir yere geldik.
Hadi gel.
Bakar mısınız? Bir mini, mini dükkan, mini restoran. Otobüs beklerken burada kola içeceğiz, sohbet edeceğiz.
Sohbet edelim. Gölgenin altında.
Aynen öyle. Öyle. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nalya ben.
Ben de Uğur arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biliyor musunuz ne oldu? Uğur tam Mozambik'e geldi. Zaten sen bir gezginsin değil mi? Dünyayı gezen insanlara biz gezgin diyoruz.
Evet, gezgin, seyyah, traveler. Geziyorum.
Evet.
Seyahat ediyorum aktif bir şekilde.
Uğur Kola diye bir YouTube kanalı var arkadaşlar ve sen Mozambik'e gelince benimle iletişime geçtin. Ülkene geleceğim. Böyle bir fırsat yakalandığım için dedim ki mutlaka görüşmemiz lazım.
Ben de ya, ben video paylaşmaya başladım. Videolarımın altında herkes şey yazıyor bana. Uğur, Mozambik'te Afrikalı bir arkadaşımız var. Türkçe biliyor. Türkiye'de üniversite okumuş, mutlaka onunla görüşmelisin diye. Ben de Nalya'ya mesaj atmıştım.
Evet.
Daha Güney Afrika'dayken herhalde. Sonra o da döndü bana hemen. Ben başkent Maputo'dan Nalya şu an annesinde Şay Şay şehrine geldim. Beraber burada sağ olsun benimle çok güzel ilgilendi. Çok böyle ailesiyle tanıştırdı, anneannesiyle tanıştırdı. Çok güzel yöresel yemeklerini yedik beraber. Çok böyle sanki böyle seyahate yeniden başlamış gibiyim. Anlatamam size arkadaşlar. O yüzden Nalya'ya ben huzurunuza teşekkür ediyorum. Şimdi de bana çok güzel tiyolar verdim Mozambik'le alakalı.
Rica ederim. <laughs>
Birkaç farklı yere gideceğim burada.
Aynen.
Oraları göreceğim, göstereceğim böyle. Başka?
Ve onlar hepsi sabırsızlıkla bekliyoruz. Senin YouTube kanalında zaten olacak.
Evet. Ben de bir içerik üreticisiyim. Nalya gibi bir YouTube kanalım var. Herhalde tam saymıyorum ama 37-38 ülke görmüş olabilirim. Aynı YouTube kanalım da Uğur Kola. Evet, bildiğimiz kola arkadaşlar.
<laughs> Uğur Kola.
Evet.
K ile yazılıyor ama.
Aynen. Hı hı.
Geziyorum işte. Afrika turuna çıktım. Afrika turuna çıkmışken de yani senin gibi birini tanımaktan çok mutlu oldum.
Hı hı. Hı hı.
Şuna da ayrı bir mutlu oldum. Senin bize karşı olan sevgini çok derinden hissettim yani. Bu beni çok mutlu etti. O yüzden Naila'ya Türkiye'de tanıştı. Kim tanıştıysa Naila'yla Türkiye'de arkadaşlar. Kim bu kadar sıcak davrandıysa bu kıza teşekkür ediyorum size.
Ya <laughs> ben de teşekkür ederim.
Çünkü bizi çok seviyor yani. Gerçekten ben böyle bir sevgi görmedim. Bizi çok seviyor. Ben o yüzden çok mutluyum yani. O konuda çok çok mutluyum yani. Çok da güzel bir ailesi var ya. Anlatamam size yani.
Şimdi ben de şey merak ediyorum. Mesela Afrika'da şimdiye kadar kaç ülkeye gezdin Afrika kıtasında?
Afrika'da 4 oldu.
Evet.
<clears throat> Ben önce Etiyopya'ya gitmiştim. Sonra bir ülkeme döndüm. Sonra işte Güney Afrika yaptım.
Hı hı.
Eswatini yaptım. Eswatini, Swaziland eski adı. Şu anda Mozambik'teyim. Bir de Fas var ama Kuzey Afrika'da o.
Hı hı.
Afrika kıtasında daha yeni başladım ama buradan Zimbabwe, Zambiya, Malawi, Tanzanya, Kenya, belki Burundi, Ruanda, Uganda yapabilirim bir de.
Hı hı.
Tam bir plan yaparak gezen birisi değilim.
Hı hı.
Yüzümden gördüğünüz üzere nişanlıyım.
Aynen.
Bir nişanlılığım var. Bir 2,5 yıldır bir ilişkim var ve bunun son 5 ayı nişanlıyız ve bu yaz bizim bir düğünümüz olacak inşallah.
İnşallah inşallah. Keşke gelseydim ya burada.
Keşke. Keşke vallahi gelmeni çok isterim ya.
<laughs> Keşke bakalım.
Yani belki yani evet kısmet belli olmaz.
<laughs> Evet.
Bir nikahım var, o yüzden hiçbir çok plan yapamıyorum. Nişanlım da şu an İngiltere'de işi icabı.
Hı hı.
Ondan dolayı geldim o İngiltere'deyken ben de biraz değerlendireyim bu fırsat dedim. Afrika turuna çıktım.
Hı hı.
Hem video çekerim, hem gezerim, hem işte yeni kültürler görürüm dedim.
Hı hı.
Afrika'yı geziyorum.
Ama hani şey soruyorum, hani nasıl başarabiliyorsun? Hiç tanımadığı bir ülkede tek başına her yer bulabiliyor arkadaşlar. İlk hani Mozambik'e geldiğinde Maputo'ya gittin. Ben dedim ki acaba ben Maputo'da olmadığım için bu aralarda dedim ki acaba sana bir rehber mi bulayım? Dedi ki yok merak etme ben çözdüm. Gelmeden önce araştırdım. Her yere giderim ben. Hiç merak etme dedin.
Evet.
Hani nasıl başarabiliyorsun böyle?
Ya bu şey artık haritalar var ya, bir de şimdi ben 4,5 yıldır yoldayım.
Hani evet.
Biraz iyice alıştım buna böyle.
Hı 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 hı.
Artık haritalar var böyle. İşte çevrim dışı kullanabileceğiniz Google haritaları çevrim dışı kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Maps.me diye bir harita var. Onu çevrim dışı olarak kullanabiliyorsunuz.
Aha.
Oraya ben gideceğim yerleri kaydediyorum. Ben bu arada şehir merkezlerine genelde yürürüm arkadaşlar. Böyle 2 saati aşmıyorsa yürüyeceğim mesafe hep yürüyerek giderim.
Hı hı.
Erken yatarım, erken kalkarım, günü öldürmem böyle. Sabahtan bir çıkarım bir şehri gezmeye. Yürüye yürüye ara sokaklara gire gire keşfederim ben. O yüzden çok zor. Buna herhalde alıştım ben artık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bazı arkadaşlar çok tedirgin olabiliyor ülke değiştirirken.
Evet. Aha.
Aa, havalimanında ne yapacağım? Havalimanından merkeze nasıl gideceğim? Ya <clears throat> da dil bilmiyorum diye sıkıntısı olabiliyor ama arkadaşlar çoğu ülkede aslında İngilizce bilme oranı herkeste çok yüksek değil.
Hı hı.
Nasıl anlaşıyorsunuz? Beden dili denilen bir şey var. Ne istiyorsun?
Evet.
I, I yani. Bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Hı hı. Evet.
Nereye gideceğim? Mesela sen olmasaydın ben mesela buraya nasıl geldim?
Hı hı.
Haritadan otogarı buldum. Gittim otogara, dedim ki şey şey dedim.
Hı hı.
Bir adama şay şay dedim. Beni dolandırdı. Şay şayı otobüsün önüne koydu. Şimdi mesela o gideceğim şehirden sonra da bir şehre gideceğim.
Hı hı.
Ondan sonra da sora sora buluyorum bir şekilde yani. Bir şekilde insanlarla anlaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Güler yüz olunca bir de böyle güler yüzle yaklaşınca onlar da seve seve cevap veriyorlar ya.
Hı hı.
Sorun yaşamıyorum onda.
Çok sevindim.
Zor değil yani. Benim için artık zor değil. Bence başlarda hepinize bir yeni yola çıkanlara zor gelebilir ama bu çok kolay aşılabilecek bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bilginiz olsun. Bunu söyleyebilirim.
Bak şimdi daha önce Afrika kıtasına gelmeyen insanlara hani şey merak ediyorum, hani senin bakış açısını merak ediyorum özellikle hani.
<clears throat> Ya Afrika için ben arkadaşlar Afrika kıtası için şunu kullanıyorum. Dünya hep yuvarlak. Bunda hem dünya yuvarlak. Ama dünyanın bir tarafı hep karanlık. Afrika'nın da bence o dünyanın karanlık yüzü olarak görüyorum ben Afrika'yı. Çünkü Afrika'da çok uç bir yaşam farkı var. Yani bir kesim çok inanılmaz bir kesimde yaşıyor.
Hı hı.
Ama bir kesim çok farklı. Yani burada orta seviye hiç yok.
Eşitsizlik mi diyorsun? Evet.
Eşitsizlik hiç yok.
Aynen. Maalesef.
Afrika ülkesinden ülkesine de şey çok değişiyor. Mesela Güney Afrika İngilizlerin Avrupalıların sömürdüğü bir ülkeydi. Çok ultra zengin bir ülkeydi Güney Afrika. Ama bir de orada oranın yerel halkı, yani oranın doğal zenginliklerinden kaynaklarından faydalanamayan bir yerel halkı vardı. O halk baraka evlerde yaşıyordu. Ama orayı sömürenler çok daha lüks bir hayat yaşıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bu Afrika kıtasında genellikle çoğu ülkede görebileceğiniz bir olay.
Evet.
Ya bu çok oluyor ne yazık ki.
Evet.
Ne söyleyebilirim Afrika ile alakalı? Bence gülmek en çok bu kıtanın insanlarına yakışıyor. Çünkü çok güler yüzlü oluyorlar.
<laughs>
Bir seyahat eden birisi olarak da beyaz tenliyseniz arkadaşlar insanlar da ister istemez size böyle, şimdi yabancısınız, beyaz tenlisiniz, çok fazla turist gelmeyen belirli bölgelerdesiniz. O yüzden çok dikkat çekiyorsunuz. Bazen problemler, benim elimde kamera olduğu için mesela bazen problemler yaşayabiliyorum ama güler yüzlü insanlarla da çok fazla karşılaşıyorum.
Hı hı.
Ben Afrika kıtasını seviyorum ya.
Okay.
Yani gerçekten seviyorum yani.
<laughs> Ya şimdi Mozambik açısından, Mozambik nasıl bir ülke güvenlik açısından mesela diye soruyorum hani.
Güvenlik açısından.
Güvenilir mi der misin yoksa nasıl bir ülke sence senin bakış açısı?
Şimdi ben Güney Afrika arkadaşlar çok zengin, çok temiz, çok lüks dedim ya. Sıfır güvenli bir ülke. Yani her an her yerde Güney Afrika'da bir ara sokakta başınıza her şey gelebilir.
Hı hı.
O tedirginliği çok hissediyorsunuz. Ama Mozambik'e geldim. Yalan konuşmayacağım. Güney Afrika'dan da Eswatini'ye geçtim. Eswatini ve Mozambik'te bana zarar verirler diye hiç düşünmedim. Kamera problemi yaşadım. Söyleyeyim mi bilmiyorum ama rüşvet problemi yaşadım.
Söyle, <laughs> söyle, söyle. Aynen maalesef.
Burada rüşvet problemi biraz var.
Evet.
Yalan değil. Poliste de var. Ya bence Mozambik'in her yerinde böyle Sovyet ülkelerinden zamanında komünist bir lider yönetmiş burayı. Hatta Maputo'da belirli sokaklar ve caddelerin adı Rusça. Yani Rusya Sokak Caddesi adı.
Hı hı.
Orada da çok rüşvet olduğu için buraya da biraz rüşvet olayı gelmiş.
Hı hı.
Şöyle çoğu ülkede rüşvet var ama burada biraz daha Göstere göstere rüşvet var. Yani göstere göstere.
Maalesef. Hı hı.
Ama güvenlik açısından aman bana bir şey yaparlar, aman benim eşyamı çalarlar diye ne Eswatini'de ne Mozambik'te, ikisinde de hissetmedim arkadaşlar. Güney Afrika'da ve Etiyopya'da hissettim. Hatta YouTube kanalıma da Etiyopya'nın ilk videosuna girerseniz bir kapkaça maruz kalıyorum. Kaydı var. Sen de bilmiyor olabilirsin.
Hı hı.
Motorlu bir geçen kameramı çalmaya çalışıyor. Kaydı var. YouTube kanalımda bunun kaydı var.
Nerede?
Etiyopya'da.
Etiyopya'da.
Etiyopya'da. Ama burada onu hissetmedim. Yalan konuşmayacağım.
Hı hı.
Burada öyle bir güvensizlik, bana zarar verirler düşüncesini hiç hissetmedim.
Hı hı. Yani birkaç videoda anlatmıştım zaten hani Mozambik'te özellikle beyaz bir insan görünce hani zengin sanıyorlar. Hani böyle bir algısı var kanalda böyle Mozambik'te beyazlar nasıl görünüyorlar diye.
Evet.
İşte bunun mücadele ediyoruz. En azından şu rüşvet olayı olmasa da daha iyi yerlere gelebilir bizim ülkemiz zamanla.
Evet. Çok çok.
İnşallah bunu da çünkü hani normalleştirilmiş halde maalesef hani işte arka planda değil, hiç kimse korkmuyor, kimse utanmıyor maalesef böyle durumlar olursa.
Yani çok.
Tabii ki sen beyaz olduğu için daha fazla hani ne yapmak istiyorsan senden, evet, ve kamera olunca tabii ki.
Daha fazla, evet. Ya bir de kamera elimde olduğu için daha bir sıkıntı olabiliyordu. Ne yazık ki yani. Yoksa ülke Hint Okyanusu var arkadaşlar.
Evet. Aha. Mis gibi bir ülke.
Çok güzel bir ülke.
<laughs> Aynen.
İklim olarak güzel bir ülke. Doğal zenginlik olarak güzel bir ülke.
Hı hı.
Kalkınması açısından her şey var.
Hı hı.
Ama göstere göstere böyle parayla her şey yapıldığı için, ya parayı veren düdüğü çalar olduğu için ülkede o yüzden kalkınamıyor.
Evet.
Böyle bu şekilde olduğu için. Bir de tabii sömürüldüğü için her yerde Çinli var mesela. Niye var mesela bu Çinliler burada? Gelip saçma salak Allah'ın unuttuğu yerden arsalar almışlar mesela. Bunların hepsinin bir sebebi var. O arsada kim bilir ne var, ne çıkardılar. Kendi buranın vatandaşı bu güzelliklerden faydalanmadığı için böyle şeylerde halk da başka şeylere başvurabiliyor şimdi. Bazen halka da kızamıyorum açıkça konuşmam gerekirse.
Aynen.
Yok çünkü yani. İmkan yok.
Aynen. Mozambik özellikle hani Afrika kıtası genel olarak zengin bir kıta. Sadece insanları farklı.
Çok çok.
Yoksa kıta olarak çok zengin bir kıta.
Evet. Çok.
Peki hani mesela orayı önerir misin? Mesela Mozambik'e gelmek istersen hani bir gün Mozambik'e görmek isterim ya da işte ne dersin onlara?
Evet tabii. Ben
Hani ne tavsiyeler edersin?
şöyle mesela başkent Maputo'ya geldiğinizde bence 2 gün yeterli. 2 günde Maputo'yu gezebilirsiniz.
Okay. Hı hı.
Ama bir tane Inhambane diye bir şehir var. Ben oraya gideceğim. Orası çok böyle tamamıyla turistik bir yermiş.
Hı hı.
Muazzam bir yere benziyor arkadaşlar. Su sporları seven falan varsa palmiye ağaçlarıyla Maldivler arkadaşlar.
Mis gibi. Aynen.
Oraya gideceğim. Oraya kesinlikle gidebilirsiniz.
Hı hı.
Ama kaç gün yeter bilmiyorum. Ama ben mesela Nalya sayesinde bir köy yaşamını, kırsal yaşamı deneyimleyebildim. Mutlaka ve mutlaka Mozambik'te bir köy yaşamı görmenizi istiyorum. Çünkü Çok farklı. Yani anneannesinin yaşadığı köye gittik. Tek başına anneannesi biliyorsunuzdur, bir öğretmen. Köyü seviyor. O köyde öğretmenlik yapıyor ve o köyde yaşamaya başlıyor. Muazzamdı ya o köy. Kesinlikle kırsallar çok daha hoşuma gidiyor benim.
Hı hı.
Bir laf vardır. Ben Türkiye'de otostop çekerken bir abi söylemişti.
Hı hı.
Rakımı biliyor musun? Yükseklik.
Evet, biliyorum.
Rakım yükseldikçe insanlık güzelleşir demişti.
Hı hı.
Gerçekten muazzamdı o konuda yani. Köyler harikaydı. Bir tane otobüs geldi.
Okay. Yok, biz bu tarafa gideceğiz.
Ha, o bu tarafa gidiyor.
Inhambane, Maputo bu taraf.
Ha, tamam tamam.
Inhambane bu tarafa gideceğiz. Zaten otobüs gelince duracak, insanlar alacak, bekleyecek kimler gidiyor, kimler yapıyor.
Ha, evet, dün görmüştüm.
Orada bir mola gibi bir şey düşünelim yani. Evet, şimdi bir sürü ülkeler geziyorsun. Mesela geçimini nasıl sağlıyorsun? Nasıl böyle gezebiliyorsun?
Evet. Arkadaşlar ben 4,5 yıldır yoldayım. Bunun ilk 2 senesini Türkiye'yi gezmekle başladım ve cebimde para yoktu. Şu gördüğünüz bileklikleri falan satıyordum ben. Örüp satıyordum ben. Ama sonra bir süre sonra bu paranın hemen akşamına bittiğini gördüm. Sabah satıyordum, akşamına bitiyordu.
Hı hı.
Sonra bir otele çalışmaya girdim. Otostopla geziyordum. Çadırda kalıyordum. Bazen bir de bir uygulamalar var arkadaşlar. Mesela ben buraya geldim. Burada Couchsurfing diye bir application var. Diyorum ki Nalya'nın mesela orada hesabı var.
Hı hı.
Ben senin ülkene geldim. Sende kalmak istiyorum. Müsait misin diyorum.
Hı hı.
Gezginlerin evini açan uygulamalar bunlar. Bedava kalabiliyorum öyle bazı yerlerde. O zamanlar öyle yapıyordum. Sonra bir otele girdim biraz. Kamera aldım. Pasaportumu çıkardım.
Hı hı.
Ben yurt dışına çıktım ama yurt dışına çıkarken de bir geçim kazancım olması gerekiyordu ve bunun için YouTube'a giriş yaptım.
Hı hı.
Şu anda kısa keseyim, son 1,5 yıldır sadece YouTube üzerinden ve Facebook üzerinden geçimimi sağlıyorum. Hatta nişan yaptım, nikah yapıyorum, aileme bakıyorum.
Hı hı.
Artık yani bu YouTube hobi değil, bir iş.
Okay.
Sevdiğim şeyi yaparak para kazanıyorum. Bu benim hayattaki en büyük tutkum yani.
Ne kadar güzel bir şey. <laughs> Daha güzel bir şey olamaz yani.
Seyahat etmek gerçekten çok...
Evet.
Seyahati paraya çevirebilmek perfect.
Hı hı. Hı hı. Muazzam. O zaman tavsiye ediyorsun yani YouTube kanalı açabilirler yani istersen isteyen insanlar da açabilir.
Evet. Açabilir ama şunu net olarak söyleyebilirim.
Evet.
YouTube'a girecek olan arkadaşlar, bu kesinlikle bir iş ve gerçekten güzel paralar kazanabiliyorsunuz zaman geçtikçe.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bu öyle böyle arada bir yapabileceğim bir iş değil. YouTube sizden istikrar istiyor. Ayda en az haftada bir video atmanız gerekiyor örnek olarak.
Yani ben de atmam gerekiyor tabii ki bu saatten sonra bayağı konuştuk bu konuyla ilgili.
Nalya ile biz konuştuk.
Dedik ki Nalia istikrar lazım değil mi?
Nalya artık hep video açacak. Çok. Çünkü sen de fark etmişsindir.
Aynen.
Algoritmayı direkt düşürüyor video atmadığında.
Evet.
Böyle oynuyor. İnişli çıkışlı bir şey yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama istikrar sağlanırsa bir süre sonra YouTube sizi öne çıkarmaya başlıyor. Çünkü diyor ki ya bu adam bana video atıyor. Ben bunu önereyim.
Hı hı.
Ona da para kazandırayım.
Hı hı. Hı hı.
Onun videolarındaki reklamlardan ben de para kazanayım diyor.
Evet.
Ya böyle şeyler var.
Hı hı.
Ben de YouTube üzerinden geçimimi sağlıyorum. Yani kısaca konuşmam gerekirse.
Ve tabii ki seviyorsun bu işi yani.
Çok, çok seviyorum.
Sevmek de önemli. Mesela ben kamera açtığım zaman hani o kadar seviyorum ki hani sanki bir kamera karşımda değil, hani siz varsınız gibi. Hani artık bir aile olduk. O yüzden daha çok böyle seviyorum. Hani bu video çekmek.
Ya zaten öyle ama. Bunu arkadaş olarak gördüğümüz için senin mesela samimiyetin insanlara geçmiş ki 300 bin abone olmuşsun yani.
Evet. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Aha, evet. Aynen.
Bu çok önemli bir şey.
Aha.
300 bin aboneyi oluşturmak hiç kolay bir şey değil yani.
Hı hı.
Bak ben 1,5 yıldır yapıyorum. 150 bin aboneye ulaştım. Kız 300 bin abonesi var. Onun samimiyeti geçmiş ki size. Bu hem senden ötürü hem senden ötürü.
Hı hı.
Burada senin kendine de teşekkür etmen gerekiyor. Bu büyük bir emek isteyen bir platform. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Çok büyük emek vermişsin ki bunları başarabilmişsin yani.
Peki Mozambik'e girebilmek için şey belki soranlar olacak.
Ha evet.
Nasıl oldu? Hani şey vize mi istiyorlar? Nasıl Türkler için?
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben kara sınırına geldim. Uçakla tam olarak bilmiyorum.
Hı hı.
Border vize diye bir şey var. Mozambik e-vize'ye giriyorsun. Google'da Mozambik e-vize yazın. Çıkıyor, tamam mı? Orada border vizeye başvuruyorsunuz. Bilgilerini dolduruyorsunuz. Size sonra mailden şey geliyor.
Hı hı.
Vize geliyor.
Hı hı.
O vizeyle geliyorsunuz havalimanına. Havalimanından 50 dolar verip alıyorsunuz. Ama ben ona başvurdum.
Hı hı.
Ben de eksik evrak olduğu için Türkiye'de değildim ya, belirli şeyleri yükleyemedim. Bana vermediler.
Hı hı.
Ben bir risk aldım. Bindim otobüse Eswatini'den. Mozambik'in sınırına geldim.
Hı hı.
Orada polis bana kalacağım yeri sordu. Otel rezervasyonu falan gösterdim. Pasaportumu verdim.
Hı hı.
Birkaç soru sordu ne yapacaksın diye. Gezeceğim dedim. Seyahat ediyorum ben dedim.
Hı hı.
50 dolar para verdim. Kapıda da vize alabildim.
Okay.
Böyle bir kolaylık sağlandı.
Artık kolay yani o kadar zor değil.
Evet. Zor değil. Kapı vizesi var burada Mozambik'te.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey yaşadım ben.
Okay. İşte güzel bir sohbet oldu.
Evet, benim için de. Bu da benim hayat hikayem.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim yani böyle bir fırsat verdiğiniz için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Ya her şey için sana çok teşekkür ederim yani.
Eminim ki ilham yani verici bir tecrübe. Hani şu anda izleyen insanlar diyecek ki, "Aa, Uğur Mozambik'e kadar gidebildiyse ben de istediğim yere gidebilirim."
Evet.
Yani en çok hani mesela özellikle Avrupa'da ya da en çok hangi ülkeyi beğendin? Şimdiye kadar gezdiğin en çok hani böyle hangi ülke oldu?
Böyle sınır ülkelerimizi saymayayım. Yoksa ben sınır ülkelerimizi sayarsam ben İran ve Azerbaycan aşığıyım arkadaşlar.
Azerbaycan merhabalar, sizi seviyorum.
Çok çok seviyorum. Yani oradaki mükemmel bir ülke, mükemmel insanların yaşadığı kardeşlerimiz yani.
Çok güzel mi Azerbaycan? Mutlaka görmek istediğim bir ülke. İnşallah. Onlar çok...
O iki ülkeye aşığım ama ben sınır ülkelerimizi bir geri çıkıyorum.
Aha. Aha.
Sri Lanka'yı çok seviyorum ben arkadaşlar.
Okay.
Yani Sri Lanka benim bu dünya üzerinde gördüğüm insanları da çok tatlı, çok güler yüzlü, doğası harika.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden Sri Lanka benim için best durumda, çok iyi durumda yani. Bir şey daha söyleyeceğim.
Okay.
YouTube söylüyoruz ya, girebilirsiniz, istikrar sağlayacaksınız diye.
Hı hı.
Sadece seyahat değil. Evde yemek yaparken çekip atabilirsiniz.
Evet.
Çoluğunuz çocuğunuzla ilgilenirken ev ortamınızı çekip atabilirsiniz.
Hı hı.
Google, YouTube'da bunları aratın. Çok çıkacak karşınıza ve izlenmeleri görünce şaşıracaksınız yani. Her bir konu üzerinde ilerleyin düz. Hangi konu olursa olsun o kadar yani.
Aha. Ama en önemlisi bana sorarsan hani kendin ol. Hani çok şeyler uydurmaya çalışmayın.
Evet.
Hani olduğunuz gibi olun.
Kendin ol.
Eminim ki o samimiyeti geçecek ve öyle yani.
Öyle.
Güzel olacak diye düşünüyorum.
Çok çok.
<laughs> Evet.
Umarım her şey hayatta istediğin gibi ve istediğiniz gibi olur yani.
Ben de öyle umuyorum. Çok teşekkür ederim.
Umarım. Ben teşekkür ederim. Canım benim.
En son söylemek istediğin bir şey var mı?
En son söylemek istediğim bir şey. Mozambik'e gelirseniz mutlaka Nayla'yla bir tanışın.
Hı hı.
Bir çay kahve için.
Bana bir Aynen bana bir Instagram'dan yazın.
Evet.
Oradan da iletişim kururuz zaten.
Bir çay kahve için.
Türkiye'den gelen insanlar hep böyle kapım açık yani.
Başımın tacı dedi Türkiye'den gelen insanlar için ya. Çok güzel bir cümle kurdu ilk tanıştığımızda.
Evet.
O yüzden çok hoşuma gitti yani o. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bay bay. <laughs> Otobüs geldi. Çantamızı alalım. Seni uğurlayalım. Al bakalım. İşte orada. O otobüsü binecek. İnşallah düzgün bir yol bulacaksın orada.
Bulurum bulurum. Bir şekilde giderim.
Aha. İlk önce soralım şu ne kadar falan.
Sonra İnyambane'ye mi gidiyoruz? Evet.
Çok fazla para almasın.
Sor bakalım.
Esse carro vai pra onde, papá? Inhambane, Inhambane onde?
Inhambane Céu.
Inhambane Céu, ok.
Ne kadarmış?
Quanto é que é?
Let's go, my friend. 600.
Ah, tamam, yardımcı olacak Tofo'ya kadar.
Tamam.
Let's go, my friend.
O zaman bye bye.
Öyle aynen.
İyi yolculuklar.
Sağ ol kuzum benim. Teşekkür ederim.
Bakalım oturacak yer bulacak mı burası?
Arkada var.
Var mı? Okey. Bye bye. Su döküyorum bak, su yok ama. <laughs> Bye bye. <laughs> Ve gitmiş. <laughs> Hey. Arkadaşlar şimdi Uğur'la dik güzeldi. Ben de artık geri hayatıma döneceğim. Gerçekten üzüldüm biraz. Yine de olsun, çok güzel bir tecrübeydi. Güzel bir vakit geçirdik. Çok cana yakın bir insan gerçekten. Evet, gerçekten onunla tanıştığım için çok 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 mutluyum arkadaşlar. Öyle videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Baba like, baba yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Uğur amca. Uğur.
Uş. Uş.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Ciao ciao.
Görüşürüz. Ciao ciao.
Ciao, ciao. Ciao.
Ciao. <laughs>
Maşallah.